Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Şubat ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili aslanlar için. Karıştırmayalım. Aslan burcundayız. Evet. İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu diyelim. Şubat ayı aylık tarot açılımı efendim. Evet sevgili aslanlar. Efendim önce sağlık diyelim. Biraz sağlıkta etki altında olanlar var. Baş ağrıları çekenler var içinizde. Sevgili aslanlar, baş ağrısı çekenler var. Yatay bir vaziyette yatıyorsunuz. Dinlenmek istiyorsunuz. Tatile ihtiyacınız var resmen. Kendini yorgun hisseden aslan burçları var efendim. Biraz da böyle ikilemde kalmışlar. Ne yapsak, ne etsek diye düşünen sevgili aslan burçları var. Teselli arayanlar var içinizde ama içsel doğuş yaşayacaksınız. Biraz enerji düşüşünüz olabilir sizin. Efendim bir şeylerden de kaçmak isteyecekler açıkçası sevgili aslanlar. Bir şeylerden kaçmak, uzaklaşmak isteyecekler. Sağlıkla alakalı. İş hayatına gelindiğinde efendim iş hayatında akımınız yerinde, akım yerinde bir şekilde efendim iş başvuruları yaptıysanız eğer gel başla çalış diyebilirler size. Tabii hepinize değil, bir bölümünüze gel başla çalış diyebilirler. Şubat ayı içerisinde bir şeyleri efendim askıya alabilirsiniz. Acelem yok, biraz beklemem lazım diyebilirsiniz efendim. Bir şeylerden memnun olmayabilir bazı aslan burçları.
İş hayatıyla alakalı değiştirmek isteyebilirsiniz sevgili aslanlar. Böyle bir süreç sizi beklemekte. Aşk hayatına gelindiğinde efendim kara kara düşünen sevgili aslan burçları var. Etki altındasınız. Biraz etki altında kalmışsınız. Kırık döküksünüz. Fakat ikilemdesiniz. Ne yapacağınızı da bilemiyorsunuz. İçinden çıkılır gibi değil sanki. Yaşadığınız o vaziyet, durum içinden çıkılacak gibi değilmiş gibi geliyor size. Her şeyin bir çaresi var. Sevgili aslan burçları, iktidar sizin olacak aşk hayatıyla alakalı. Efendim evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik kutlamalar yapacaksınız. Memnun olmadığınız şeyleri değiştireceksiniz, bırakacaksınız. İktidar sizin, askıya vereceksiniz. İçsel doğuş yaşayacaksınız. Efendim sürprize de açık olun. Kutlama sürprizlerine de açık olun. Hiç beklemediğiniz anda eğer küsseniz barış gelebilir. Barış gelebilir efendim. Barış teklifi gelebilir. Bir anda barışabilirsiniz partnerinizle. Tekrar maceraya atılabilirsiniz aşk hayatıyla alakalı. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, tekrar maceraya atılma durumlarınız var. Veya ben önüme bakacağım, tamamen yenilenmek istiyorum diyerek içsel doğuş yaşayacaksınız. Sevgili efendim aslan burçları, sizi de böyle bir durum beklemekte efendim. Şubat ayı içerisinde. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.